Ark'ın dördüncü bölümünden hepinize merhaba arkadaşlar. Bu bölümde bayağı bir geliştik. Çok heyecanlı geçti cidden. Başından sonuna kadar serüven inanılmazdı. Arkadaşlar yarın saat ikide canlı yayında Ark oynayacağız Minecraft'tan sonra. Mutlaka aşağıdaki linkten ulaşabilirsiniz. Gelin bak, Ark yayınlarını kaçırmayın. Kanala abone oldunuz, like'ınızı attınız Ark'a destek için. Aynı zamanda bildirim zilini açtıysanız hadi bakalım Ark videosu gelsin. Uçma! Hayır lütfen gitme bir yere. Burada kal. Nerede? Bu. Bola. Bola bola bola. Oğlum dur burada, dur burada. Dur burada aslanım. Seni alacağım, bekle. Uçacağım bugün. beşe koydum bolayı.
otuz bir seviye oldum.
beş.
Oh be erkek.
Bolayı aldım. Attım. Tamam. Bayıltıcı ok nerede?
Mamıncık var burada. Mam Aa, mancınık
Özür dilerim.
Mamıncık.
pardon.
<chuckles>
<chuckles> Ha, mamıncık sandım.
Oğlum kendi hayvanımı attım. Bayıldı. Direkt bayıldı. Adına ne koyalım? Trikops. Aa, Trikops da geldi. Strike four.
Kor mu?
Two two. İkinci strike. Okey. Arkadaşlar çok önemli bu. Şu narkozu da ver. Yedir.
Helal be abi.
Yedir şuna. Abi bu çok O P kaç?
Yediriyor adam.
on iki sev- seviye mi? Daha iyi olabilirdi. Uyuşukluğu gitmesin. Bunun başında biraz bekleyeceğim. Al şunu.
Orak metal.
Sen ye. Etçil değil galiba.
Orak.
Otçul da olabilir, etçil de. Bakacağız.
Orak.
İlk yemesine bağlı. Açlığı ne? Abi bu, yalnız bu ne? Aa, evcilleşiyor. Okey. İşte bu. Yine atlamışım lan.
He?
Oha. Aha, level atladım direkt.
Sokayım kanka.
Neye sokuyorsun ya?
Geldin mi koçum?
Ana.
Ne oluyor lan?
Bana niye sokuyorsun?
Oğlum ben nasıl level atladım? Üretim hızı, fiziksel hasarıma biraz vereyim ya. Çok güçsüz kaldım. Hasar veremiyorum. Pteranodon eğrini direkt başlayalım abi. Bunu hemen araştırıyorum. Buna ba- basacağız, uçmaya başlayacağız. Okey. Tüfe, tüfek yapmaya çalışacağım. Tüfek. Barut yapmaya şey, e, mermi yapmaya çalışacağım bu dönem şey bu bölümde. Aynı zamanda büyük tarım arazisi yapmaya çalışacağım. Ve şurada bir gübre deposu var. Gübre deposu. Gübre deposunu da alıyorum. Gübre deposununla beraber gübre depolayabiliriz. Bu arada o kalktı mı? Kalktı mı lan o? Oo, kalkmış. on yedi seviye. Çok güzel. Adın ne olsun senin brom? Seçenekler. Adını değiştir. Adına ne koyalım arkadaşlar? Chat. Birazdan eğer yapıp bununla uçacağım. İlk uçma deneyimim olacak bu oyunda. Melek olabilir lan. Ne olacak? Melek olsun. Melek. Evet, güzel. Adı Melek olsun. Hadi takip et beni. Ha bu arada pasif yapalım seni şimdilik.
Abi bu bana saldırıyor abi, gel gel gel, adam öldürmemiz lazım abi.
Hangisi?
Şu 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 gel arkanda. Yine öldür.
Geliyorum, geliyorum.
Şunu öldürsene, eşyalarımı alamıyorum ya.
Öldün mü? O ne? Oha, o ne? Hayır. Gel beni takip et. Beni takip et. Gel. Peter'a Bismillahirrahmanirrahim.
Aha.
Şurası çok önemli.
Melek öldü. Melek öldü.
Abi neyse.
Ya senin ağzını ya abi pasif yapsaydım keşke ya.
Lan Melek.
Melek öldü ya. Abi bulaşmaması gereken bir yere bulaştı ya. Yugo ya.
Abi benim suçum ne, sen pasif yapmadıysan ne bileyim, ben senden yardım istedim sadece.
Abi pasif yapmam lazımdı ya. Ne bileyim böyle bok bir savaş olacağını etrafta ya. kırk yılın başında bir şey sevdik. Bir meleğimiz oldu, o da bitti ya. Ben gidiyorum abi. Oğlum.
Oğlum dodo kuşlarını avlama garloş.
Aa var lan bir tane daha. Bismillahirrahmanirrahim. Dur. Dur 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 dur. Hızlı seri. Bizim çevremizde bunlar olmuyordu normalde.
Hugo bayıldı Hugo.
Tamam. Bu daha
Bayıldı bu.
Dur lan dur.
bir yüksek level olacak.
Garloş onları arıyorum.
Bayıl.
Kanka yeşil yanmıyor mu?
Güzel, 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 güzel.
Yanmıyor yanmıyor. En son öldüğüm yer yanıyor.
Bir dakika. Al da narko meyvesini.
Kanka dinozor nerede?
Abi seni bu sefer alacağız. Bekle, bekle, bekle. Tamam abi ben biraz geliyorum.
Bu ne?
Sen burada bekle. Umarım bir şey olmaz sana. Soyunmuşsun deniz kıyısında.
Ya benim bütün şeylerim gitmiş.
Sek- seksi hatun seni.
Eyvallah eyvallah.
Aa şu. Abi koca dinozoru öldürmüş. Bunun adı ne?
Ya bunun adı neyse bunun Allah belasını versin. İkimiz aynı anda sıksak ölür mü?
Gel gel sıkalım. Ya da dur. Gel gel.
Çok hızlı ama çok hızlı koşuyor bu arada.
Taşa gel, taşa gel, taşa gel, taşa gel, gel. Öyle bir yırtıcı bize lazım bu arada. Onu almamız, almalıyız. Sık sen, sana kostüm ben arkadan sıkayım.
Bekle bekle bekle. He arkadan sık. Zaten hemen yetişiyor bize. Anında öldürmemiz lazım onu.
Tamam sık sen, arkadan koşayım. O hasar aldı bayağı.
Tamam vurdum.
Tamam, nereye doğru koşayım?
Geliyor.
Oğlum bu ne?
Öldürdü bizi.
Bismillahirrahmanirrahim. Direkt öldü. Adı ne?
Az cici.
Adı ne?
Lan aa öldü.
Adı ne lan?
Dur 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 öldü öldü öldü.
Öldü mü o? Öldü mü şey mi oldu? Bayıldı mı?
Bakayım.
Allah'ım lütfen bayılsın.
Bayıldı.
Bayıldı mı?
Bayıldı bayıldı bayıldı.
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 İşte burada, burada Taurus'la savaşta hasar almıştı ona. İki mermide bayılttık onu. İçine hemen et koy. İçine hemen et koy. Benim lootumu almadın değil mi? Ne bunun adı?
Et koydum et. Et. Bunun adı Baryonyx.
Baryonyx gibi bir şey. Et lazım, et lazım.
Et koydum içine.
Gelmiyor. Aa geliyor.
Of abi bu fenaymış bu arada. Adı ne bunun? İki seviye ya. Seviyesi düşük. Baryon X Y. Dur. Buna, bunun eğri kaçmış? Onu merak ettim. Baryon.
Kitinler nerede ya? Bir dakika.
Aa, neyi sevdiysek ulaşamıyoruz abi.
Kitin. Oo, kitin, lif deri. Deri.
Baryon'un kırk dokuz seviyede açılıyor.
Derileri al.
Olsun, dursun yanımızda. Net etçil ve yırtıcı abi. Ne kadar hızlı bilmiyorum ama bayağı yırtıcı olduğunu düşünüyorum. Okey.
Tam uçan var burada.
Sen gel benimle. Şimdilik pasif kal. Lütfen pasif kal. Hiçbir şey yapma. Sadece takip et. Birazdan seni saldırıya yollayacağım. Şeyle, Baryox'la, bunun adını koymadım bu arada. Dur şunun adını koyayım.
Kanka deri vereyim. Gel deri vereyim.
Aa, ver, versene.
Bana da yapsana o uçan şeyden. Ben sana vereyim.
Tamam, adını değiştir. Adı şey olsun. Atıl Kurt.
Orada iki tane var.
Dinozor öldürmeyelim bundan sonra elimizden geldiği kadar. Şu dinozorlara sahip çıkalım ya. Sen de bir kalkmadın ha. Okey hadi geliyorum senin yanına.
Gel al iki yüz tane deri verdim sana.
Eyvallah.
Sana da yap. Şurada uçan şeyi evcilleştirek gel.
Bekle bekle şunu kaldırayım abi. Başında beklemem lazım. Kalkmıyor. Kalktı kalktı kalktı. Kalktı vallahi kalktı, dimdik.
Şu an bir ormana girdim.
Şşt, dimdik şu anda gördüm. Beni takip et. Bir saniye, adını Melek koyayım. Hoş geldin Melek. Sefalar. Bu sefer seni koruyacağım lan. Şerefsizim.
İçe benziyor.
Bu arada az önce Yugo saldırdığı için onlara benim hayvanım saldırdı. Normalde ben saldırmadım bu arada. Evet şimdi eğrini takıyorum bunun. Eğrini yapıyorum. Alıyoruz. Evcilleştiriyoruz. Daha sonra bunu koyuyoruz. Hadi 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 hadi. hadi. Daha çok. Daha çok.
Hiç. Bir tane daha yap şurada bak.
<laughs> Nasıl uçuracağım lan ben bunu?
Oha.
Oha dur. Oğlum bilmiyorum uçurmayı.
Hadi.
Hah uçtu.
Aa bak direkt buraya gel, buraya gel. Bak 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 burada var bir tane.
Dur yüküm var, yüküm ya var. Ay, bence yükü var. Ağırlığı aslında yok. Benim mi çok ağırlığım var? Bakayım. Yo. Anlamadım abi. Bu olayı anlamadım. O zaman sen var ya sen. Şunları toplar alır mısın? Al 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 her şeyi al. Sen beni takip et. Şimdi sen, ben hafifim şu anda. Uç. Hadi uç.
He, gerçekten öyleymiş. Ağırmışız. Uçuyorum lan. Göklerde kartal gibiydim. Vay be. Ulan, ulan çok iyi ya. Arkadaşlar uçuyorum da. O daha hızlı uçmak için shift'e basmak zorundasın. Bu arada enerjin sağ üst köşede arkadaşlar. Yavaş uçunca gücü gitmiyor. Bir dakika. Oğlum konmak için ne yapacağım? Mesela yerime konmak istiyorum. Şu mesafeye git. Oturmak istiyorum. Dur. Sağ tık. He.
Hava hava havayı havayı aydınlat.
Sağ tık, sağ tık. Tamam okey. Sağ tık. Şuraya bir bok kutusu yapacağım, gübre kutusu. Şunu yapalım. Koyalım bunu dışarıya. Çünkü tarıma başlamamız lazım. Bir de büyük tarım arazisi yapmam gerekiyor. Bu arada ben net iki tane yapmamıştım. Boş yaptı şu anda oyun. Ben yerleştirmiştim. sekize basmıştım. Neyse bu burada dursun. Ya abi şunu şuradan almamız lazım ya.
Bir dakika ben öldüm.
Bir şey söyleyeceğim. Şunu şuradan almamız lazım. Evimizin üstünde.
Ben öldüm ama meleğe, meleğe bir şey olmadı bu arada.
Melek nerede?
Melek yukarıda.
Bir şey söyleyeceğim. Şöyle bir şey yapmak istiyorum abi. Sen bence adamsın. Sen gel. Bak ne yap biliyor musun? Aga bak bir şey söyleyeceğim. Aga çok önemli bir şey söyleyeceğim hepinize. Hadi gücümüzü gösterelim. Seçenekler. Hedefine saldır. Bronto.
İnmiyor bir şeyler.
Bronto. Davranış. Hedefine saldır. Benim hedefim ne biliyor musunuz? Şu. Hadi saldır. Saldır. Bronto. Bronto saldırman lazım. Bak içimden geçer bu benim. Bronto hareket etmen lazım. Bronto. Heh, saldırman lazım. Saldır. Saldır. Oğlum saldırsana ona. Hedefe saldırsana. Saldırın şu, saldır şuna. Saldırın lan.
Öldürek mi onu?
Lan be, bana vuruyor. Oha. Bir şey mi kırıldım? Ölmeyin sakın. Ölüyor, alıyorsunuz onu, alıyorsunuz.
Geliyorum Ali.
Allah çarpsın alıyorsunuz. Hadi kanlar içerisinde Bronto dön, bana gelmesin, öldürecek beni.
Geliyorum.
Öldü.
Kim öldü?
Senin ağzını biz de bizim arazide dolaşma. Ya bundan sonra bizim olayımız bu arkadaşlar. Ya dinozorlarımız güçlü ki herkes haddini bilecek.
Abi yanımda bak. Abi burada burada bak. Hemen yanımdayım. Parasaur'un yanındayım bak. Senin büyük dinozorun altındayım. Hadi gel.
Büyük dinozorun altında Bronto diyemedim lan bir, bir saatte.
Burada burada burada. on beş seviye.
Oğlum buna bunu yapmamız lazım. Konar o. Konduğu zaman konacak şimdi.
Konuyor, konuyor.
Tamam. Konduğu zaman alıyorum onu. on beş seviye. Tamam. Bekle Garloş, vurma.
Yo yo vurmayacağım. Abi kafasından vurdum.
Tamam Garloş. Sana emanet bu. Bunun içine et koy. Narko yiyeceği koy. Uyuşukluğunu takip et. Evcilleştir onu. Eğrini yap bin. Lan şurayı yıkmış birisi ya. Allah'tan bir tane daha yapmıştım. Bir dakika abi. Bunu kim yıktı? Bence bu şeyde yıkıldı. Şunu atıyorum.
Sana bir ton deri verdim. Bana biraz deri ver.
Tamam al. Yere attım. Kakaları şunun içine atalım. Şunu elverişli bir gübre haline getirmemiz lazım abi. Zırh benim parçalanmış bu arada galiba. Aynen, ayakkabıyla zırh parçalanmış. Sıkıntı yok ama. Tamam abi, üretiyorum tarım arazisini. Merak ediyorum bu arada tarım arazisini ürettiğin zaman ne oluyor? Tarım arazisi ürene dursun. Ben boru. Boru. Taş sulama borusu su girişi. Şundan bir tane yapayım. Şundan yapayım. Şundan yapayım. Şundan yapayım. Şundan yapayım. Tarıma girelim abi. Bu büyük dediğim bu mu hayvan herif? Neyse büyük. Okey arkadaşlar büyük. Büyük tarım arazisi. Çok büyük. Kocaman ya, devasa.
Koydum. Tamam, bu kadar mı? Kakaları al bir yere topla ya garloş, sana zahmet gördüysen.
Abi ben bokçu muyum ya?
Ne alakası? Aa, ne yerleştirdim lan buraya? Bir dakika.
Elimde. Ok elimde.
Bir saniye, yerleştirdim galiba. Şöyle yerleştiriyorum. Bir de gübre nerede? Şimdi sekize basıyorum abi. Tohum için. Tohumu yedi. Oğlum tohumu nasıl yerleştireceğiz?
Bu ne lan? Oy şey verdi bana. Pulmonos Cropus eğri verdi.
Bir dakika, tohumu, gübreyi yerleştirdim. Tohumu yerleştiremedim. Dur gübreyi alayım mesela.
Pulmonos Cropus ne abi? Pulmonos Cropus.
Bir saniye abi, bir dakika. Gübreyi alıyorum. Gübreyi koyuyorum şuraya. Gübre yerleşiyor bak. Gübre bin sekiz yüz elli oldu ama su yok mesela. Seni yapayım. Bakayım nasıl bir şeysin taş mesela. Onu merak ettim. Boru ne işe yarıyor mesela? Boru dokuza tuttum. dokuz.
Doğru döşeniyor Ali abi.
Tut şunun ucunu döşeyelim abi.
Şunu şunu döşeyelim abi.
Nereden döşeyeceğiz lan? Şöyle mi koyacağız? Bakayım abi. dokuz. E getiriyorum. E denize kadar getirince olacak mı? Tut şunun ucunu döşeyelim abi. Kolonları kirişleri dolanalım abi. Denemeden bilemezsin aga. Şunu mu yapsam, ne yapsam? Oğlum ne?
Ben şu, ben şu an meleği aldım götürdüm bir kuleye gidiyorum.
Tamam bir dakika. Bir saniye ben de gel- gelirim de tüfek yapmam lazım benim ya. Bu ne lan? <laughs> Suladım mı lan seni? Sulanıyor. Abi şunu yapınca suladım ya. Oğlum bu havada değil mi lan? Oğlum su... Lan oyunun bug'ı, bug'ı nihayet bize yaradı. E gübre ekmedik. Şunu bir deneyeceğim. Aşağı mı iniyor lan bu? Aşağı iniyor. Allah belanı versin. Oha. Bir saniye abi. Seni şuradan al. Ha. Aa. Bir dakika, ben çözdüm sanki, bir saniye. Ha çözdüm. Allah çarpsın çözdüm. Vallahi çözdüm. Şunu alabiliyor muyum abi? Lütfen bana ver şunu. Yık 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 yık, çözdüm. Yık bunu da. Şunu şunun yerini değiştirsem envanteri yık sen bunu da. Bir dakika. Tamam, okey. Abicim ne yap biliyor musun sen? Bunu abicim o kadar zor ki tarım. Ya da bana mı zor geliyor bilmiyorum, bir saniye. Eğimli diyor. Eğimli ver bana bir tane.
Abi burada bombastik bir kule var.
Hah. Tamam abi, bir dakika bir dakika Yugo. Düz boru. Ver düz boruyu. Gel. Gel aga. Gel aga. Bir tane daha gelmen lazım. Sulama.
Melek iyi misin? İyi misin?
sekiz yapıyorum. Meleğe alma, garlavayı al diyorum sana. İlla meleği alıyorsun ya. Farkında mısın?
Garlavanın eğri yok. Eğri eğri.
Eğrini meleğe ta- garlavaya tak, olsun bitsin. Nereye, nereye geldi?
Ha doğru diyorsun.
Ha su. Suyu getirdim aga. Uğraştık, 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 uğraştık. Musluk vasıtasıyla su getirdik tarım arazisine aga. Vallahi sabahtan beri uğraşıyorum sırf şu iş için. Bayağı inatçıyım ben, daha çözene kadar uğraştım ya. Envantere gir.
Az bana versene mi?
Ha, envantere girip tohumu buraya yerleştireceğim. Tohum yerleştirildi mi?
üç bölü on diyor. Yerleştirildi bence. Biraz daha yerleştir.
Hani nerede? Ha!
Bak büyük. Bak iki bölü on diyor.
Dur, çıkıyor sanki bir şey.
Evet evet.
Tam narko çıkıyor şu anda. Bir an tohumlar oldu. Okey okey tamam. Tarlayı ça- çalıştırdık abi. İçine girdik. Okey su sular. Oh be. Abi sabahtan beri uğraşıyorum ya. Dur şimdi ben şeye geçeyim abi. Tüfek tüfek olayına geçeceğim. Silah yapacağım da bir saniye. Direkt olarak şey yapacağım. Şuraya bir yere koyacağım ya barut için. Direkt barutçuluğa, tüfeğe falan filan başlayalım ya. Şöyle envanterden bunu aldım. Koydum buraya. Daha sonra dokuzla beraber yerleştirdim. Bunun içine girip üzerimdeki, bak burada ne var, ne gerekiyor? Çakmak taşı gerekiyor. Çakmak taşı veya taş gerekiyor. Taşları buraya attım. Atıyorum. Çakmak taşlarını ver bana. Şunun içindeydi çakmak taşları. Buradan bütün çakmak taşlarını alsam ne olur? Hiç kimse bir şey demez ki. Taşları da alayım. Şu şekilde abi atıyorum üzerimden. Şimdi şundan üreteceğim. Ne kadar üreteceğim? Bayağı bir üretebilirim. yüz tane. Hepsini üretebilirim lan. yüz tane. Tamam, yüz tane üret. Evet, kömürleri de buraya atalım. Kömürleri de attım. Bir yandan da barut üreteyim. Ne kadar barut? yüz tane de barut üreteyim. Arkadaşlar kö barut dediğin kömür ve kıvılcım tozuyla üretiliyor. Bir yandan şey üretirken kıvılcım tozu bitince barut üretmeye başlayacak. Barutla beraber de mermi yapacağız abi sanırım. Bakayım mermi yapmak için önce tüfek yapalım. Tüfeği demirci masasından yapıyorduk zannedersem. Uzun namlulu tüfek. Deri gerekiyor. Metal külçe gerekiyor. doksan beş tane metal külçe gerekiyor. Oha. Oğlum metal külçemiz yok mu?
Yok. Ya da burada varmış ya metal külçe hani. Abi aldım koydum oraya, koydum demirciye.
Nerede metal var ya? on bir tane var abi. Metal için ne neye çıkıyoruz? Hadi metal için gidelim. Tüfek yapacağım ben çünkü. Metali eritmem de lazım değil mi? Metaller kalsın. Aha. Olan metalleri de harcadım.
Oğlum mecbur harcayacağım. Temel şeyleri yapıyorum abi.
Hadi metale gidelim Yugo. Metal için ne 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 gerekiyor?
Her hepsinden çıkmıyor ama.
doksan beş tane.
Hepsinden çıkmıyor.
Metal çıktı bundan. dört tane. E böyle böyle kazacağız herhalde. Bütün server'ı kazacağız. Ama metal çok zor ya. Aslında metal için ne yapabiliriz biliyor musun?
Metal bir de ondan doksan beş değil, e, iki katı lazım. Eridiği zaman iki tanesi bir taneye dönüşüyor.
Öyle mi?
Hmm.
Oğlum o zaman biz metal metal için metal zor ya. Taş ve çakmak taşı veriyor sürekli ya. Ben ne yapayım taş, taş ve çakmak taşını? Ben en iyisi ne yapayım biliyor musun?
Heh,
Yugo, senle çok özel bir şey yapalım mı?
söyle.
Metal çıkartmaya gidiyoruz. Nereye biliyor musun?
Nereye?
Yanardağ.
Yok daha neler.
Hadi gel.
Tehlikeli değil mi oğlum orası?
Bilmiyorum. İlk defa gideceğim. Bu arada çok iyi ayarlamamız lazım dayanıklılığımızı falan filan.
Sonunda şu base'den çıkabildin ya, Allah razı olsun.
Abi base'de benim çok işim var.
Bu arada meleğin eğri yok.
<laughs> Ver eğrimi.
Garlava'daydı, öldü.
Ya mal mısın ya?
Oğlum sen demedin mi bana Garlava'yla git diye, gittim işte.
Ya abicim zararsınız ya, net yani. Gerçekten bu arada.
Ya zarar falan değiliz abi. Herkes bir şekilde katkıda bulunuyor. Bazen de bazı şeyler ölüyor işte.
Oğlum ne kadar zordu biliyor musun eğer yapmak? Meleğe.
Eminim, biliyorum.
iki yüz otuz tane derin, yetmiş beş tane kitin.
Oğlum biz de bir şeyler kaybettik Lazali.
Ürettim. Atıl Kurt gel. Sen kaç seviyesin lan? Kaçsın sen? yedi. Neyse. Gideceğim bayağı da şu anda bu... Ya abicim metale ihtiyacım var benim. Sıkıntı orada. Metali dağdan çıkartabilirim. Dağın nerede olduğunu gerçekten bilmiyorum bu arada. Haritaya bakıyorum. Hiç bilmiyorum ya. Haritada gezdikçe harita açılıyor mu Yugo?
Bakayım, M'ye bastım. Nasıl bakıyoruz ona?
M'ye basıyorsun.
Ha, sol tık. Hayat açılıyor.
Tamam ben o zaman gideyim şundan. Eğer vereyim sana. Ben üzerimdeki bütün yükleri sana boşaltayım. Ne var ne yoksa. Her şeyi al. Her şeyi al. Nerede benim şey meleğim?
Hiç bilmiyorum.
Melek nerede oğlum? Ha? Ne alaka ya? Abi bu çok önemli bir yolculuk. Haydi bismillah, metal için. Metal bulup şuraya doğru gideyim. Yavaş yavaş uçacağım. Yavaş yavaş uçunca enerji çabuk gitmiyor. Shift'e bastığım zaman hızlı uçuyor ama enerji çabuk gidiyor. Bu arada dolaşmış oluruz. Bayağı uzun süredir dolaşmıyorduk haritayı. Ben bir yerde durabilir. Aa bak aşağıya bakın arkadaşlar. Büyük büyük yaratıklar var. Aa dağı gördüm. Dağı gördüm, Allah çarpsın gördüm. Bu dağlarda var mı arka? Aha enerjim bitiyor. Çok yordum kuşu. Çok yordum kuşu. Yavaş sakin. Sakin yordum kuşu sakin. Dağı gördük. Tamam sakin. Bir dakika. Bir dakika sakin. Abi büyük dinozorlar var. Abi gördüm. Ankylo'yu gördüm. Tövbe estağfurullah. Abi inmem, inmem gerekiyor şu anda yani. Gereklilik. Kayaya inmem gerekiyor. Şuraya. İn. Heh, şu kayanın arasına in. Ben üzerinden ineyim. Dinlen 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 dinlen. Enerjini al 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 al. Uçuyorum. Hayır. Sakin. Abi ormandayım şu anda, bir şey söyleyeyim mi? Çok tehlikeli. Dağın üzerine kendimi atamazsam ormanın içine düştüğüm anda ölürüm, öldürülürüm. Biraz daha şey yaptım şöyle. Hızlandım. Dağın eteğinde dinozor yoktur herhalde. Güvenlidir diye düşünüyorum. Biraz dinlenmek için iki kere space yaptım. Dinlen dinlen. Tamam şurada dinlen. Akbabalar var. Dinleniyor şu anda. Okey, sıkıntı yok. Evet, şimdi dağa doğru tırmanıyoruz. Haydi bismillahirrahmanirrahim. Yanlış dağa mı çıkıyorum acaba? Ne var dağın üzerinde? Abi ne var? Bir şey söyleyeceğim. Ne ne oluyor? Abi sanki boşluğa gidiyorum ben. Aa, tepemde bir şey var.
Ne oluyor lan?
En tepe deveyim herhalde. Öyle öyle geldi bana. Bekle burada. İniyorum. Sakinim. Bu ne? Volt. Oo, bildiğim volkan. Adamsın. Level aldın mı? Hiç almadın. Ama gerçekten çok büyük iş çıkardın. Allah razı olsun. Bir de geri dönüşümüz var da. Şu ne? Bunu merak ettim. Taş ve obsidyen. Metal. Metali baltayla mı daha iyi alıyorduk? Aynen. Taş. Taşları, taşları atacağım bir kere. Bir dakika.
Aşırı yükleme yapma, geri dönemezsin. Kuş uçmaz.
Bu ne lan? E, altın gibi parlıyor. Abi altın gibi parlak ama çıka çıka taş çıkıyor ya. Yanlış bir şey yapmıyoruz inşallah. Altın falan olmasın. Oha.
Kazma diyorum, yine baltayla vuruyorsun lan.
Ciddi misin?
Balta var elinde şu an.
Tamam tamam okey, özür dilerim. Bundan sonra baltayla bulacağım. altmış bir metal. Oo, iyi metal çıkardık ha. Şunu da alalım. Ama çok yüklendim ben şu anda. O sıkıntı çıkabilir. yüz elli sekize e, obsidyen çıkarttım. Metal çıkarttım. İlerleyemiyorum. Sen yanıma gelir misin? Tam önümde dur. Müsait bir yerde. Oğlum yanıma gel. Şurada önümde dur işte. Heh, dur orada. Alacağımı aldım aga ben. Yarısını böl. Yarısını al. Gelin kalan tarafını at. Uçar, uçabilir mi Yugo sence?
Dene.
Belki de ben uçamayacağım. Ben ağırlığıma bir vereyim ya. Ne ağırlıkmış arkadaş ya. Burada her yer metal ha.
Harbiden lan bayağı iyi bu arada.
Bayağı iyi. Ben metalleri atayım, alttan kristal alayım. Ne diyorsun?
Sen bilirsin, bir şey diyor.
Kristal çünkü bu oyunda çok önemli sanırım. Dürbün mürbün yapıyorsun kristalle. Metali sağdan soldan yine buluruz ya. Umarım yanlış bir şey yapmıyorumdur. otuz dokuz metalimi attım. Biraz daha gidebiliyorum. Seni yüklemiştir zaten. Bindim. Hadi kristal almaya gidelim birazcık. Uçamıyor mu lan? Ha, hayvan uçamıyor.
Ben hemen geliyorum.
Hayır uçamıyor. Uçamıyordu. Gel yanıma gel. Gel buraya. Gel buraya. Dur bir yerde. Dur. Hayvan uçabiliyor, benle uçamıyor. O zaman ben nasıl yapacağım arkadaşlar? Atma bence. Obsidiyeni at diyen var. Sonra yine gel. Bence abi ben buraya bir iki kere gelirim de hayvan nerede? Melek neredesin ya? Oğlum T'ye basıyorum işlemiyor şu anda. Yanımda hayvan yok. Düştü galiba. Hayvan yok Yugo.
Ne oldu lan?
Oğlum yok.
Oğlum hayvana ne oldu lan öyle?
Oğlum bilmiyorum. Hayvana en son Y'ye basıp dur demiştim.
Aşağı mı attı kendini?
Abi ben buradan eve gidemem bu arada. Ben ömrümde böyle bir saçmalık görmedim. Aşağı mı attı kendini? Gelecek mi? Gelmeyecek mi?
Melek melek oldu. Melek Allah'ına kavuştu.
Abi ben buradan ölürüm ki, ben buradan aşağı inemem yani.
Sen oradan sen oradan her türlü ölürsün bu arada da bir etrafına bir güzel baksana, melek oralarda mı?
Oğlum bir yandan da gidemiyorum hiçbir yere. Melek kristal alacaktım ya. Melek aşağıya indi durmak için diyen var. Bence çok mantıklı. Yuvarlanmam inşallah. Şöyle bir bakıyorum. Abi hangi aşağı inmiş olabilir? Şuraya bak. Biz neredeyiz ya? Abi yok, göremiyorum ya. Net göremiyorum. Ben burada öldüm ki. Arkadaşlar güzel denemeydi. Her şeyden bir şey alacağız. Ders alacağız bu oyunda. Oyunun bug'ı mı? Atla bir şey olmaz. Evet bug olmuş diyen var. Hayvan birdenbire kayboldu. Hayvanın tam ağır değildi bu arada. Net çok ağır değildi. Yüzde altmış beşi yetmişi doluydu yani. Yani ağırlıktan aşağı çökmüş olamaz. Enerjisi de fulldü yani. Çünkü dinlenmişti. Hayvanın nerede olduğunu şu anda gerçekten bilmiyorum bu arada. Ölse yazardı. Aynen lan, ölse de yazardı. Ölmedi değil mi? Ölse görmediniz değil mi öldüğünü? Bence abi aşağı inebilirsem nehir boyunca gideyim. Ki aşağı inebileceğimi sanmıyorum. Birazdan öleceğim de. Nehir boyunca avlayabildiğim kadar hayvan evcilleştireyim bence. Şuradan ineyim ben. Meleğe sal. Bismillahirrahmanirrahim. Allah'ım ölüyorum değil mi? Abi kayıyorum lan. Abi kayıyorum. Oha. Oha. Hadi be. Abi bir an ölmeyeceğim zannettim. Aga be, çok iyiydi ya.
Bir videonun daha sonuna geldik. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Beğenseniz mutlaka like atmayı unutmayın arkadaşlar. Burada Ark'ın bir önceki bölümü var. Mutlaka tıklayın, izleyin. Buradan da Raft'ın bölümlerine ulaşabilirsiniz. Bak Raft'ı bitirmiştik. Serisi burada. Hepsi burada. Mutlaka tıklayıp izleyebilirsiniz. Buradan da kanala abone olabilirsiniz. Hadi sizleri seviyorum. Hoşçakalın. Bye bye.